Aydi Health kıyafetleri organik malzemeden yapılmış, antialerjik, yara yapmayı geciktirici özellikte uzun süreli kullanıma uygundur. Kolay giyilip çıkartılabilir. Hem bakım verenin hem de hastanın konforunu sağlar. Bu kıyafetleri artrit hastaları, yetişkin serebral palsililer, nörolojik problemi olanlar, ameliyat sonrası ya da geriatrik hastalar son derece kolay ve konforlu şekilde kullanabilirler. Kıyafetlerde kolay açma ve kapama noktaları, basınç yapmayacak düzenekler ve sabitlenmiş omuz çıt çıtları bulunmaktadır. Kıyafetlerdeki bu özellikler hem hastaların hem de bakım sağlayanların sakatlanmasını ve problem yaşamasını önleyecek niteliktedir. Kıyafetler hastaneler, yaşlı bakım merkezleri, huzur evleri ve evde kullanım için son derece idealdir. Bu kıyafetlerle bakım ihtiyacı duyanlar günlük yaşamlarında da aktif rol alabilirler.